Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint'te çerçeve ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Öncelikle PowerPoint'e giriyorsunuz. Tasarım, arka planı biçimlendir seçeneğini göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Sağ taraftaki arka planı biçimlendir bölgesinde dolgu, resim veya doku dolgusundan resim ekleyin yanındaki dosyaya tıklayın. İndiriniz, kenarlığı bulun ve ekleye tıklıyorsunuz. Yani kenarlık, çerçeve aynı anlama geliyor. Burada aslında kenarlık olarak çerçeve eklemeniz gerekiyor. Ve bunu da eklemek istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Kenarlık, çerçeve aynı anlamlara geliyor. Bunu ekleyecek ve PowerPoint'teki sunumunuza, dosyanızı, slaytınıza daha güzel bir hava katabileceksiniz. Ekrandaki adımları takip etmeniz çerçeve eklemeniz için yeterli olacaktır. Bunun bilgisini paylaşalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.